Unutmayın. Şu an Kazım Usta oynuyoruz.
İsminiz?
Kerem Bey.
Soyadınız?
Kerem Ortakçı.
Evet. Arkadaşlarına ne anlatmak istiyorsun? Ne yapsınlar?
Abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşunu açmayı unutmayın.
Videolarına abone olmayı, like atmayı ve beğeni yapmayı unutmasınlar, değil mi? Arkadaşlar.
Beğen tuşunu açmayı, beğen tuşunu.
Kimler yapsın? Arkadaşlar mı?
Evet.
Arkadaşlar, Kerem Bey şunu söylemek istiyor. Kerem'in videolarına like atmayı, abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimlerinizi açınız lütfen. Çünkü Kerem Ortakçı ile hayata nasıl başlanır? Sabah gözünü açtığı zaman Kerem neler yapıyor? Önce ne yer, ne içer? Sonra
Yani Kazım Usta oyunu gösteriyor yapıyor. Bak bize gösteriyor yani.
Günlük hayatında neler yapar?
Anne! Anne!
Evet.
Böyle YouTube'u oyunmaz ki.
Olunmaz mı? Ne şekilde olunur Kerem?
Orada bize gösteriyor ya. Sen de onlara göstereceksin. Arkadaşlarına Kazım Usta'yı. Oyunu.
Evet arkadaşlar. Kerem Bey çok iyi Çok iyi bir YouTuber kendisi.
Sen de gel de şunu da göster.
Geleceğin YouTuber'sı.
Ben yapmıyorum ya YouTube.